Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konuları içerisinde yer alan kareköklü sayılarda çarpma ve bölme ile ilgili birkaç tane sorumuz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz kök 3 eşittir A, kök 5 eşittir B olduğuna göre kök 45 ifadesini A ve B cinsinden ifade ediniz diyor. Değerini bu şekilde ifade edin diyor. Şimdi arkadaşlar kök 3 ve kök 5 varsa biz 45'i çarpanlarına ayıralım. Nedir? 9 çarpı 5'tir. O da ne yapar? 3 çarpı 3 çarpı 5'tir. Bunu şöyle yazabiliriz. Kök 3 çarpı kök 3 çarpı kök 5 şeklinde yazabilirim. Şimdi kök 3 neydi? A. A çarpı A çarpı kök 5 neydi? B. A ile A'yı çarparsak A kare, A kare çarpı B şeklinde ifade edebiliriz. Evet, diğer sorumuz işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi bunların hepsini arkadaşlar çarpma işlemi olduğuna göre tek kök altında toplayabiliriz. Şöyle yazabilirim. 15 bölü 8 çarpı 24 bölü 5. Bakın hepsini tek kök altında topladım. 15 ile 3, 5'i sadeleştirirsem 3 yapar. 24 ile 8'i sadeleştirirsem 3 yapar. Kök içerisinde ne kaldı? 3 çarpı 3 yani 9 kaldı. 9 dışarıya ne diye çıkar? 3 diye çıkar. Evet, bu şekilde yazabiliriz. Evet, diğer sorumuz kenar uzunlukları 4 kök 5 cm ve 3 kök 10 cm olan dikdörtgenin alanı kaç santimetredir diyor. Şimdi arkadaşlar dikdörtgenin alanı neydi? Kısa kenarla uzun kenarının çarpımıydı. Bu ikisini çarpmamız isteniyor. 4 kere 3 12, katsayılar kendi arasında 5 kere 10 50. 50'yi biz ne diye yazarız? 25 çarpı 2 diye yazarız. 25 dışarıya 5 diye çıkar. Dışarıda 12 olduğu için 5 ile 12 çarpılır. 5 ile 12'yi çarparsam 60 kök 2 içeride kalır. Dikdörtgenin alanı 60 kök 2'dir diyebiliriz. Evet, diğer sorumuz diyor ki alanı 80 cm kare olan karenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi kareköklü sayıların başında öğrenmiştik. Alan eğer 80 ise karekökünü alırsak bir kenarını buluyorduk. 80'in karekökünü alırsam 80 nedir arkadaşlar? 16 çarpı 5'tir. 16 dışarıya 4 diye çıkar. 4 kök 5'tir. Şimdi bizim bulduğumuz bu 4 kök 5 karenin bir kenarıdır. Çevre uzunluğu dediği için 4 kenarı birbirine eşittir. Bunu 4 ile çarparım. 4 kök 5 çarpı 4. O ne yapar? 4 kere 4 16. 16 kök 5 yapar diyoruz. Aslında burada toplamadan da gidilebilir. İşte 4 tane 4 kök 5'in toplamı şeklinde ama daha toplamayı anlatmadığımız için çarpmadan yapıyoruz.
Diğer sorumuz kök 7'nin küpü ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar kök 7'nin küpü ne demektir? 3 tane kök 7'yi çarp demektir. Şimdi açık açık yazarsanız direkt net görürsünüz. Kök 7 ile kök 7'nin çarpımı 7'dir. 7 kök 7 şeklinde ifade edilir. 7 kere 7 49, dışarıya ne diye çıkar arkadaşlar? 7 diye çıkar veya iki tane aynı sayının çarpımında kök ortadan kalkar diyebiliriz. Evet, diğer sorumuz çevre uzunluğu 160 cm olan karenin alanını bulun diyor. Şimdi çevre neydi? Dört kenarı birbirine eşit olan şekil kareydi. Yani 160'ı ben 4'e bölersem bir kenarını bulurum. Bir kenarından da alanını hesaplayabilirim. 160 nedir arkadaşlar? Şey yapabiliriz. 16 çarpı 10 dersek 16 dışarıya 4 diye çıkar. 4 kök 10 bölü 4 şeklinde yazılır. Burada 4'leri sadeleştiririz. Ne kalır? Kök 10 kalır. Şimdi kök 10 bir kenarı. Alanı nedir? Kök 10 çarpı kök 10. O da ne yapar? 10 kere 10 100, dışarıya 10 diye çıkar veya iki tane aynı köklü sayıyı çarparsam kök ortadan kalkar diyebilirim. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Bakın içerisinde alan, çevre konusunu da katıyor. Yani önceden öğrendiğimiz bilgileri de kullanmamız gerekiyor. Evet. Diğer sorumuz diyor ki işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada kök 20 bölü kök 3. Şimdi burasını bu şekilde yazalım. Kök 20 bölü kök 3. Bölme yerine de çarpma diyelim. Çarpma çarpı şurayı da kök 6 bölü kök 5 diye yazalım. Şimdi kök 20'yi kök 5 ile sadeleştirirsem ne kalır? Kök 4 kalır. Kök 6'yı kök 3 ile sadeleştirirsem ne kalır? Kök 2 kalır. Yani 6'yı 3'e bölersem 2 kalır. 4 nedir? 2 diye çıkar. 2 kök 2 şeklinde yazılır diyoruz. Evet, diğer sorumuz. Alanı 18 kök 6 cm olan dikdörtgenin uzun kenarı 6 kök 3 cm olduğuna göre bu dikdörtgenin kısa kenarını bulunuz diyor. Alan neydi arkadaşlar? Kısa kenar ile uzun kenarının çarpımıydı. Alan verildi ve bir kenarı verildiyse ters işlem bölme yaparız. 18 kök 6'yı biz neye böleriz? 6 kök 3'e böleriz. 18'i 6'ya bölersem 3. Katsayılar kendi arasında bölünüyordu. 6'yı 3'e bölersem 2. Kısa kenarı da nedir? 3 kök 2 santimetredir diyebiliriz.
Evet, diğer sorumuz. Burada bir A ifadesi verilmiş, bir B ifadesi verilmiş. Buna göre A çarpı B kaçtır diyor. Böyle birazcık karmaşık gibi duruyor ama karmaşık görünen sorular aslında daha kolay sorular oluyor arkadaşlar. Önce A'yı bir düzenleyelim. A eşittir. Şimdi burada arkadaşlar ne yapabiliriz? Çarpalım önce şurayı bir. 5 kere 4 20. 20 kök 30. Çarpmada ne oluyordu? Üstler kendi arasında, altlar kendi arasında çarpılıyordu. 2 kök 3 kere 5 ne yapar? 15 yapar. Bakın şurayı çarptım. Burada 20'yi 2'ye bölersem 10. 30'u 15'e bölersem 2. A'nın değeri 10 kök 2'ymiş arkadaşlar. Şimdi B'yi bulalım. Bölmeyi nasıl yapıyorduk? Birinci sayı aynen duruyordu. İkinci sayıyı ters çevirip çarpıyorduk. 2 kök 5 bölü 2. Yani şurada ters çevirme işlemi yaptık. Kök 5'ler gider. 2'ler sadeleşir. Burada ne kalır? 4 kalır. B'nin değeri de 4'müş. Diyor ki 4 ile 10 kök 2'yi çarp diyor. 4 çarpı 10 kök 2. 4 kere 10 40. 40 kök 2 yapar. Evet, 40 kök 2 yapar. Şimdi dediğim gibi böyle baktığımız zaman karmaşık gibi duruyor ama karmaşık sayılar, sorular aslında daha kolay sorular oluyor. Evet, diğer sorumuz kök 180 cm uzunluğundaki bir tel parçası kök 5 cm uzunluğunda eş parçalara ayrılıyor. Buna göre diyor kaç parça tel elde edilir diyor. Şimdi yani kök 180'i kök 5'e bölmemiz isteniyor arkadaşlar. Kök 180'i kök 5'e bölelim. 180 nedir? 36 çarpı 5'tir. Bölü 5. 36 dışarıya 6 diye çıkar. 6 kök 5 bölü kök 5. Kök 5'leri sadeleştirirsem ne kalır? 6 kalır. Kaç parça oluşması gerekiyormuş? 6 parça tel oluşması gerekir diyoruz. Evet, diğer sorumuz kök 30 çarpı kök 20. Kök 30 ile kök 20 çarpalım arkadaşlar. 3 kere 2 6 ne yapar? 600 yapar. 600'ü biz 6 çarpı 100 dersek eğer 100 dışarıya ne diye çıkar? 10, 10 kök 6 şeklinde çıkar. Eşittir 2x. Bir denklemde bu taraftaki çarpma diğer tarafa ne diye geçiyordu? Bölme diye geçiyordu. 2'den kurtulmak için bu tarafı böleriz. 10'u 2'ye bölersem 5 kök 6 yapar. X'in değeri 5 kök 6'dır diyebiliriz.
Evet, son sorumuz. Kenar uzunlukları kök 45 cm ve kök 20 cm olan bir karton bir kenarının uzunluğu kök 5 cm olan kare şeklindeki etiketlerle kartonda hiç boşluk kalmayacak ve kartonun dışına taşmayacak şekilde kaplanmıştır. Bunun için kaç tane etiket kullanılmıştır? Şimdi arkadaşlar burada dikdörtgen şeklindeki kartonun alanını kare şeklindeki kartonun alanına bölmemiz gerekir. Dikdörtgenin alanı neydi? Kök 45 çarpı kök 20, yani kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Karenin alanı neydi? Kök 5 çarpı kök 5'ti. Şimdi burada ne yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. Kök 45'i kök 5'e bölebiliriz. Ya da şöyle diyelim. 45 nedir? 9 çarpı 5'tir. 9 dışarıya 3 diye çıkar. 3 kök 5 olur. 20 nedir? 4 çarpı 5'tir. 4 dışarıya 2 diye çıkar. 2 kök 5 olur. Bölü kök 5 çarpı kök 5. Şimdi burada kök 5 ile kök 5 gider. Bu kök 5 ile de bu kök 5 gider. 2 kere 3 6 tane etikete ihtiyaç vardır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konuları içerisinde yer alan kareköklü sayılarda çarpma ve bölme ile ilgili çok güzel 12 tane soru çözdük.